Şimdi anladın mı ruhum? Böyle manyak bir herifle karşı karşıyayız. Bu durumu düzelsen düzelsen ancak sen düzeltirsin.
Diyorsun.
Diyorum.
İyi o zaman. Öncelikle seni düzelteyim bari.
Ah, oh be. Hoppala. Yine ne oldu?
Fatmacık idama mahkum oldu. Son arzusu da seninle evlenmek. <laughs>
Bir idam mahkumunun son arzusunu kırmazsın değil mi abi?
Oha. Yani bu kadar da fazla artık ha.
Dur ben en iyisi şu cadıları düzelteyim aşkım.
Ne oldu bize böyle?
Ne oldu böyle?
Oh, layığınızı buldunuz işte.
Aha, palyaço olmuşsun anne. Saçların da yeşil olmuş. Sen de.
Sen pamuk prenses oldun sanki. Fesübhanallah. Yani köpeklerin maskarası olduk. Bir ayı postuna girmediğimiz kaldı. Yürüyün hadi Çıkalım buradan.
Olduk vallahi anne. Hadi çıkalım. Ay. Ay. Yürümek de ne zormuş.
Yağmurlar kesiliyor aşkım, benim gitmem lazım.
Dur, böyle gidemezsin. Dünyayı bir felaket bekliyor. Döndüğünde herkesi keltoş bulabilirsin.
Uzat şu elini.
Ne yapacaksın?
Uzat. Şimdi sana 6 tane sihir veriyorum. Eğer bu sihirleri idareli ve doğru kullanırsan bu işi halledebilirsin aşkım.
Aa, Tamam.
Tamam mı? Hoşça kal.
Ruhsar, bu sihirleri bana verdin ama herhangi bir yan etkisi... Ruhsar! Ruhsar gitme! Hay Allah'ım gitti. Neyse benim de vakit kaybetmemem lazım.
Dünya hızla kelleşiyor sayın seyirciler. Bilim adamları bu saç dökülmelerini durdurabilmek için sabahlara kadar kafa patlatıyorlar. Birçok insan saçlarının dökülmesinden dolayı bunalıma girip kırlardan topladıkları zehirli mantarlardan yiyerek intihar ediyor. Şimdi oyun araları.
Planımız tıkır tıkır işliyor patron. <laughs> Evet patron. Bir gün gelecek bütün dünya kel olacak.
Şimdi kel bırakan jölelerden sonra şimdi de piyasaya kel bırakan şampuanlar süreceğiz. <laughs> Bütün dünya kel kalacak.
Ha et lan! Teslim olun manyak herifler. Yakarım ha.
Kıpırdama yoksa ateş ederim.
Hem de üçümüz birden ateş ederiz.
Hadi ya, öyle mi? Alın bakalım sizi keltoşlar.
Silahlar yok. Yok.
Ha işte alın bakalım.
Kıpırdamayın. Ben polis memuru Cemoli.
Ben de polis memuru Haydaroli. Kimse kıpırdamasın.
Memur bey, suçlu olan o üçü, ben değilim.
Pekala, o zaman sen kıpırdayabilirsin.
Heh, tamam.
Sizler kıpırdamayın.
Hadi gidelim. Hadi götürün bunları. Bunda.
Hadi.
Aman yarabbim. Ajanstakiler. Ajanstakileri kurtarmalıyım.
Sana verdiğim sihirler işe yaradı mı hayatım?
Yaradı aşkım. Çok teşekkür ederim.
Ama bak benden her zaman isteme bunu. Yasak ha.
Aa, şimdi hatırladım. Bana verdiğin sihirler içinde son bir sihir hakkım kaldı aşkım.
Peki bu son sihiri nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsun bakayım?
Şöyle değerlendirmeyi düşünüyorum aşkım.
Heh. Ay, romantik aşkım benim, canım benim. Neler de yaparmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El